Bu kaydı araba sürerken ya da dikkat gerektiren bir işte çalışırken dinlemeyin. En güvenli ve rahat bir şekilde dinlemek tam bir farkındalık getirecektir. En iyi etki için kulaklık ile dinleyebilirsiniz.
Merhaba, şu anda Erdem Taşkınsu'yu dinliyorsunuz. Depresyon, kaygı ve özgüven meditasyonuna hoş geldiniz. Zihin programlamadan en fazla yararı sağlamanız için size kılavuzluk yaparak başlıyoruz ve sonrasında meditasyona geçeceğiz. Bu bölüm depresyon ve kaygılarınızdan kurtulmanız ve kendinizi daha iyi hissetmeniz için hazırlandı. Zihin programlama çalışmalarımızın ilk dakikalarında sizi gevşeterek başlıyoruz ve sonrasında olumlama, telkin ve meditasyona geçiyoruz. Lütfen gevşeme bölümlerini atlamayın ya da neden depresyon olumlamalarına henüz geçmedik diye düşünmeyin. Çünkü olumlama ve telkinlerin bilinçaltınıza daha iyi kodlanması için zihinsel ve bedensel gevşememiz gerekmektedir. Yaşadığınız bu durumu aşmak için çalışmamızı destekleyecek olan mutluluk, özgüven meditasyonlarımızı ve yine aynı konularla ilgili olan eğitim videolarımızı da kanalımızdan ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Çalışmamız boyunca depresyon ve kaygılarınızdan kurtulmanız için öneri ve telkinleri bilinçaltınızın öğrenmesi için size yardımcı olacağım. Bu çalışmayı akşamları dinleyin ve faydalı olması için olumlamaların da daha güçlenmesi için kaydı yirmi bir gün boyunca dinlemeniz tavsiye edilmektedir. Zihninize yapacağım öneri ve olumlamaları hayal edebilir ya da hissedebilirsiniz. Zihninizdeki program daha güçlenecektir. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. Şimdi ince beyaz bir bulut düşün. Bedenini aşağıdan yukarıya sararak yükseliyor. Seni yavaşça ve nazikçe yükseklere, görevini gerçekleştireceğin yere kadar kaldırıyor. Kaldırıyor ve düşünebildiğin en güzel adaya taşıyıp bırakıyor. Evet, görev yerin burası. Göğe bakıyorsun. Derin, depderin bir mavilik. Çiçekleri fark ediyor, kokularını duyuyorsun. Hafif narin kokular, çiçeklerin kadife yapraklarına dokunup enerjilerini hissediyorsun. Daha da derinleşiyor gevşemen. Yürürken narin ve ılık bir rüzgarın tenine dokunduğunu hissediyorsun.
Şefkatle saçlarının arasından esiyor bu meltem. Yüzünü ılık güneş ışığına doğru çeviriyorsun. Denizin eşsiz tuzlu kokusunu alıyorsun. Neredeyse damağında tadıyorsun. Depresyonu yenmeyi öğreneceğin adaya geldin. Burada alacağın eğitim ile depresyondan kurtulacaksın. Ve gevşiyorsun. Ve sen gevşemeye devam ettikçe yalnızca benim sesimi duyuyorsun. Depresyonla ilgili üç noktanın kesin gerçekler olarak zihnine yerleşmesini istiyorum. Birinci nokta şudur ki burada bulunmak senin hakkın. Burada bulunmak senin hakkın. Sen de en az herkesin iyi olduğu kadar iyisin. Sen kainatın evladısın. Tıpkı ağaçlar ve yıldızlar gibi. Burada var olmak senin hakkın. Sen farkında olsan da olmasan da kainat gitmesi gereken yolda ilerliyor. Öyleyse sen de evrensel bir plan olduğunu ve senin onun parçası olduğunu kabul et. Her insandan daha büyük, her birimizden daha büyük bir plan var. Kendinle barış içinde ol. İstersen kendinle barış içinde olabilirsin. Şimdi de ikinci nokta, evrende herkesi etkileyen bu planda doğal afetler dışında bütün çöküntüler, depresyonlar, bilinçaltının kendi kendini cezalandırma biçimidir. İşte bu ikinci noktadır. Bütün depresyonlar, çöküntüler, bilinçaltında kendi kendini cezalandırman sonucu oluşur. Zihninin bütün duygulanmaları, beynin elektrokimyasal dengesi olarak yansımaktadır. Uzun süren depresyon hissi kimyasal dengeyi bozar. Her durumda sen depresyonu yeneceksin. Üçüncü mutlak gerçek, her anı burada yaşamakla ve şimdiki yaşamakla ilgilidir. Örneğin dün sen depresyondaydın ama bugün yeni bir gündür. Her gün taze bir başlangıçtır. Her gün taze bir başlangıçtır ve her sabah dünya yeniden var olur. Bugün bizim için en önemli gündür. Dün geçmiştir. Geçmişte yaşayamayız, yoksa ilerleyemezdik. Çünkü geçmişte yaşamak sıkıcıdır. Yaratıcılığımızı köreltir. Geçmiş zaman bu dün bile olsa sadece biz oradaki deneyimlerimizden dersler çıkarır ve bundan kazanç sağlarsak bir değer taşır. Bir şair demiş ki, geçmişin enkazı üzerinde doğrulup bir şeyler kazanabiliyorsak, geçmiş ziyan olmuş ve boşuna geçmiş değildir.
Başarısızlık, düş kırıklığı ve depresyon nedeniyle üstünüze yığıldığı durumlar yaşadınız ve şöyle dediniz mi? Keşke her şeye yeniden başlamak için bir fırsatım olsa. Öyleyse fırsat hakkında şu söylenenleri hatırlayın. Bir kere kapıyı çalıp da seni evde bulamadığım zaman bana tekrar gelme diyenler yanılıyorlar. Çünkü her gün senin kapında durup senin uyanmanı ve yeniden savaşa girmek için kalkmanı bekliyorum. Bir kapı kapandığı zaman bir kapı açılır ve kapı yapabilirim diyenlere yardım eder. Düşebilirsin, bu normaldir. Her insan düşer. Ama tekrar ayağa kalkabilir ve yiğit bir insan olabilirsin. Düştüğün yerden kalkabilirsin. Dün gün biterken güneş ufukta battı. Gök kapalıydı. Bir tek yıldız bile yoktu görünen. Sense yıkılmıştın, çökmüştün. Çünkü gün sana yalnızca hüsran getirmişti. Bugünse pencereden dökülen güneş ışığıyla uyanıyorsun. İşte yeni bir gün önünde ve dünün hatalarından aldığın derslerin üzerine kuracağın yeni bir fırsat da. Şimdi hepimiz burada bir işi başarmak için toplanmışız. İnsanlardan daha büyük olan, bireyler olarak hepimizden daha büyük olan evrensel planın belli bir parçasını tamamlamak için. Biz istesek de istemesek de bu evrensel plan ya da yaşam gücü kendi yolunda yürüyecektir. Hayatta bir bütün olarak bakarsak ve yaşadığımız her deneyimin bizi bu planın tamamlanmasına götürdüğü gerçeğini görürsek, her bir günü ve her bir çabayı onu en iyi değerlendirmek için ele alırsak, işte o zaman her şey yoluna girecektir. Biri demiş ki, biz hayatın olmasını dinlemeliyiz. Ümitle dinlemeliyiz demiş. İşte şimdi sen ümitle dinlemiyordun. Sen hiç dinlemiyordun. Sen kendi sorunlarına odaklanıyordun. Sen bir probleme odaklandığın zaman bir problemin var demektir. Çünkü sen üzerine odaklandığın şey neyse olsun. Sen neyin üzerine odaklanırsan sen olsun. Şimdi sen gitsin buradan tüm sorunlar deyip düşünceni değiştirmek yoluyla bu kaygıyı atarsan, bu sorunu atarsan, işte o zaman sorununun çözümünü görmeye başlarsın. Çünkü artık zihnin özgür hale gelmiştir. Ve böylece zihnin özgür olduğu zaman onu verimli kullanabilirsin.
Bundan sonra kendine şunu söylemelisin. Ben depresyonun gitmesine izin veriyorum. Her gün mutlu bir tavır takınıyor ve onu sürdürüyorum. Her gün olumsuzu reddediyor ve her şeyde olumluluk görüyorum. Senin depresyonda kalmanın tek nedeni olumsuz düşünceler ile nasıl başa çıkacağını, onları nasıl yeneceğini öğrenmemiş olmandı. Gerçek sevgi gibi, umut gibi olumlu düşünceleri serbest bırakmayı öğrenmemiş olmandı. Her gün yeni bir meydan okumadır. Gerçek dünyada kendini kanıtlaman için yeni bir fırsattır. Gerçeğe, sevgiye ve umuda inanman için bir fırsattır. Kendini çaresiz ve umutsuz hissetmemen için bir fırsattır. Başına gelen olayları senin onlara karşı tepkilerinden ayırt etmeyi öğrenmen için bir fırsattır. Çünkü onlar birbirinden çok başka şeylerdir. Hiç de bile aynı şeyler değillerdir onlar. Öyleyse senin olayları ve onlara verdiğin tepkileri birbirinden ayırman gerekir. Sorun senin yeni bir iş araman değildir. Sorun sevgilinin gitmiş olması değildir. Birinin sana yanlış davranması ya da doğru söylemesi değildir. Senin yanlış ya da doğru yapmış olman da değildir. Ya da hayatta başına gelen korkunç olaylar değildir sorun. Sorun bunların hiçbiri değildir. Sorun senin onlara verdiğin cevaplardır. Sorun senin kafanda söylediğin cümlelerdir. Şunun gibi, eyvah sevdiğim gitti. Ben onsuz yaşayamam. Ya da bacağımda korkunç bir ağrı var. Bundan sonra asla normal bir hayat yaşayamayacağım. Senin kendine bu olumsuz düşünceleri verip kendini cezalandırmandır gerçek sorun. İşte o zaman sen böylece kolaylıkla depresyona girebilirsin. Öyleyse bu cümleleri tersine çevirmeyi öğrenmelisin. Onları tümüyle tersine çevir. Şöyle de, tamam ben bir hata yaptım, bir daha yapmam. Ya da tamam sevdiğimi kaybettim, onu çok özlüyorum ama yeni bir hayata başlayabilirim. Konu ne olursa olsun geçmiş, bitmiş olayların senin için depresyona yol açtığını bilmelisin. Çünkü sen depresyona girince bu cümleleri tersine çevirmeyi bilmiyordun. Sen geri bakmayı kes. Sen tam şu içinde bulunduğun anı yaşa. Sonuna kadar yaşa. Doğru düşünmekle ondan zevk al. İsteğini elde ettiğin bir idealin olmadı mı? Onu düşün. Her gününü geldiği gibi kabul et. Güneş ışığından zevk al. Kuşların sesini dinle. Çocukların gülüşüne katıl. Tüm bu olumlu şeyleri gör.
Her yeni günün dünün üzüntüleri silip atmasına izin ver. Unutma ki merdiveni çıkan ilk basamaktan başlar demişler. Çinliler de şöyle der: bin millik bir yürüyüş bir adımla başlar. Biz daha ileriyi ve daha geniş vizyonları görürsek, her yeni gün bir öncekinden daha iyi olur. Dünün üzüntüleri, hüsranları, depresyonları, başarısızlıkları üzerinde yeni fırsatlar yükselir. Yeni bir dünya doğar. Doğulu bir şairin dediği gibi, öyleyse bugün iyilikle bak. Bugüne iyilikle bak. Şimdi senin zihin gözünde bir işaret görmeni istiyorum. Tam önünde asılı. Bu işaretin üzerinde iki kelime var. Bu iki kelime şöyledir. O dündü. O dündü, işler yolunda gitmiyordu. O dündü, olumsuz düşüncelerini gerektiği gibi tersine çeviremiyordun. O dündü, umudunu kaybetmiş ve vazgeçmiştin. O dündü, başlamaya bir türlü karar veremiyordun. Ve o dündü, kendi mutluluğunu hiç düşünmüyordun. Önce kendin için ve sonra başkaları için ne yapabileceğini hiç düşünmüyordun. O dündü. Senin yanlışlık yaptığın gün, o dündü. Hatalı konuştuğun gün, o dündü. Yanlış iş yaptığını anladığın gün, o dündü. Kendinden nefret ettiğin gün, o dündü. Vaktini boşa harcadığın gün, o dündü. Her gün yeni bir başlangıçtır. Her sabah dünya yeniden yaratılır. Geçmiş tümüyle ziyan olmuş sayılmaz. Boşuna değildir bütün bunlar. Sen geçmişin yıkıntıları üstünde yükselerek çok daha asil hedeflerine ulaşacaksın. Olumsuz düşünceleri olumlu düşüncelerle değiştirmekle her yeni anı bir yeni fırsata çevireceksin. Sen gerçeği gördükçe, gerçeğin sıcaklığını ve samimiyetini hissettikçe sevgi ve umut yüreğine dolacak, tümüyle gevşeyeceksin. Senin için yapılmış bir plan olduğuna güveneceksin. Sen bunu tam kavrayamasan da içinde yaşadığın bu öğrenme fırsatını kullanmalısın ki bu plan hedefine ulaşsın. Yine de sen istediğin deneyimleri kendin seçmekte özgürsün. Bunu yapmakla kendi kaderinin sahibi olmuş olacaksın. Duygularını kontrol edebileceksin. Yeni günün doğmak için geceye ihtiyacı vardır. Bir geceden sonra doğacaktır. Derin vadiler olmadan yüksek dağlar olmaz. Öyle olmasaydı her yer ve her şey dümdüz olurdu. Gecenin karanlığıyla karşılaştırılmazsa güneşin parlaklığı hiçbir şey anlatmaz.
Biz yaşamı ancak zıtlıklarla algılarız. Öyleyse dünün sorunlarıyla ve hüsranlarıyla savaşmaktansa, onlara enerji ve zaman harcamaktansa onların üstüne şu etiketi yapıştırmalısın. Bu etikette o dündü diye yazar. Sen bu sorunları ve verdikleri yükü omuzlarından kaldırıp hepsinin üzerine bu etiketi asıyor, sonra da onları orada bırakıp gidiyorsun. Çünkü kendi kendini bu yaptığımız meditatif telkinlerle, inançla sürdürürsen, düşüncelerini olumlu yönde denetlemesini öğrenirsen, her geçen gün taze bir başlangıçla, her sabah yeni bir dünyaya, yeni bir güne, yeni bir sabah ile doğacaksın. Yeni gün senin için depresyonsuz bir gün olacak. Hüsransız bir gün olacak, hatasız bir gün olacak. Bu yeni günde hayatının her alanında daha verimli olacaksın. Eskiden hiç olmadığın kadar verimli olacaksın. Doğru yerde, doğru zamanda bulunacak, doğru şeyi yapıp doğru şeyi söyleyebileceksin. Neden mi? Çünkü bütün sorunlarını aşıyorsun. Onların seni yönetmesine son verdin. Olumsuz düşünceleri tersine çevirmekle sen onları yönetiyorsun şimdi. Çünkü seni etkileyen hayatındaki olaylar değildir. Seni etkileyen onlara verdiğin cevaplardır. Olaylar değil, cevaplar. Sen artık olumsuz düşüncelerin, yaşam deneyimlerine olumsuz bir tepki olarak yansımasını aşmış durumdasın. O olumsuz tepkiler seni yıkıma uğratıyordu. Seni depresyona sokuyordu. Sen artık kendi elinde olan yaşamının her anını kendin yönetiyorsun. En rahat biçimde gevşemeyi öğreniyorsun. Kendi payına düşen görevi yaptığını ve yapacağını bilerek yaşamındaki evrenin parçası olarak ne olursa olsun rahatlayacaksın, gevşeyeceksin. Bu telkinlerin ve olumlamaların etkisi aldığın her nefes ile, kalbinin her atışı ile birlikte kat kat daha artacak. Ve şimdi ben beş dediğimde gözlerini açacaksın. Daha uyanık, daha zinde hissedeceksin kendini. İçinde sanki kıpır kıpır bir his hissedeceksin. Işık ve umut hissedeceksin. Şimdi ben beşe kadar sayacağım ve beş dediğimde gözlerini açacaksın. Bir, ellerini, ayaklarını kıpırdatmaya başlıyorsun. İki, derin bir nefes alıyorsun. Negatif hisleri ve düşünceleri nefesinle veriyorsun. Üç, iyicene hareket etmeye başla. Omuzlarını hareket ettir, ellerini hareket ettir. Dört, sen her yönden değerlisin ve yeterlisin. Ve beş, gözlerini açabilirsin.
Çalışmamızın sonuna geldik. Yeni meditasyon kayıtlarımız çıktığı anda haberiniz olması için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bu konuyla ilgili isminize ve sorununuza özel Subliminal telkin kaydı oluşturmak isterseniz profesyonel olarak erdem taşkınsu nokta com internet sitemizi ziyaret edebilir ve destek alabilirsiniz. Sevgiyle hoşça kalın.